Kız Lisesi, Adana Kız Lisesi, Tarihi Kız Lisesi.
Adana Kız Lisesi'nde okul pansiyonunda kalan öğrencilerin mevzuata uygun olmayan uygulamalarla baskı altında tutuldukları iddiaları ortaya atıldı. Öğrencilerin ve öğretmenlerin şikayetleri üzerine durumu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bildiren Eğitim İş üyesi 3 idareci görevinden uzaklaştırıldı. Yaklaşık 800 öğrencinin bulunduğu, 180 öğrencinin ise yatılı olarak eğitim gördüğü Adana Kız Lisesi'nde pansiyonda kalan öğrencilerin izinlerinin engellendiği, kötü yemeklerden şikayet eden öğrencilerin pansiyondan atılmakla tehdit edildiği, öğrenciler arasında ayrımcılık yapılarak pansiyon müdür yardımcısının bazı öğrencilere imtiyazlar sağladığı, diğer öğrencileri bu haklardan mahrum bıraktığı iddiaları ortaya atılmıştı. Ayrıca öğrenciler tarafından cep telefonlarının ellerinden zorla alınarak sosyal medya hesaplarına girindiği, fotoğraflarının ve konuşmalarının kopyalanarak velilerine ve kendilerine karşı pansiyon müdür yardımcısı tarafından şantaj yapıldığı iddia edilmişti. Daha önce pansiyonda kalan öğrenciler şikayetlerini okul müdürüne ve rehber öğretmene söylediklerini, ancak bu kişilerin pansiyon müdür yardımcısının arkadaşı olduğundan hiçbir şey yapmadıklarını, pansiyon müdür yardımcısına bu öğrencilerin isimlerini vermeleri üzerine baskıların arttığını belirtti. Okul pansiyonunda devlet kaynaklarının israf edildiği ve kontrolsüz kullanıldığı da iddialar arasında yer aldı. Pansiyon müdür yardımcısının pansiyonu kendi evi gibi kullandığı, öğrencilerin ders çalışma odasını iptal ederek bu odayı kendi makam odası olarak dayayıp döşediği, yemekli misafir ağırladığı ve koridordaki tuvaleti kendine özel banyo olarak tahsis ettiği belirtildi. Öte yandan pansiyonda yatılı kalan öğrenciler kendilerinin ve velilerinin rızası alınmadan AKP Gençlik Kolları'nın düzenlediği birçok etkinliğe götürüldüklerini belirtti. Öğrenciler biz ders çalışacağız, ödevimiz sınavımız var veya hastayım diyen öğrencileri dahi tehdit ve zorbalıkla bu etkinliklere katılmaya zorlandıklarını ifade etti.
Sizlere aktarılması, kamuoyunun
Şikayeti bulunan öğretmenler okul müdürünün de keyfi uygulamalarda bulunduğunu ifade etti. Öğrenci sayıları yönetmeliklerde belirtilenlerden az olmasına rağmen sınıf şubelerini bölerek fazladan 4 tane şube açarak kendisine yakın, arkadaşlık kurduğu bazı öğretmenleri norm kadro fazlası olmaktan kurtarmaya çalıştığı, yine bazı öğretmenlere fazladan ek ders yarattığı, kimi dersleri ise iptal ettiği belirtildi. Eğitim İş 2 Nolu Şube 2022 yılının Haziran ayında İl Milli Eğitim Müdürü Yaşar Koçak'la görüşerek yazılı müracaatta bulunarak iddiaların araştırılmasını talep etti. Talep sonrasında aynı okulda üyelerine yönelik baskılar başladı ve biri iş yeri temsilcisi olmak üzere üçü okulda idareci olan üyeleri hakkında soruşturma başlatıldı.
Soruşturma sürecinde 3 idareci de görevinden uzaklaştırıldı.
Görev yerlerinin değiştirildiğini düşünüyoruz.
İncelemenin bakanlık müfettişlerince yapılmasını ilettikleri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün taleplerine olumlu yanıt vermediğini aktaran sendika temsilcileri, ayrıca Eğitim Bir Sen'in ve AK Parti ilçe yönetiminin Eğitim Bir Sen üyesi olan pansiyon müdür yardımcısı ve okul müdürüne bir şey olmaması için sürekli temaslarda bulunduklarını iddia etti.
Görülmüş ve bu konuda duyulan rahatsızlık sendikamıza iletilmiş.
Eğitim İş Adana İkinoğlu şube üyelerine açılan soruşturmada öğrenci ve öğretmen ifadelerinin inceleme usul ve esaslarına uygun alınmadığını dile getiren Eğitim İş temsilcileri, ifadeler baskı ve tehdit altında alınırken belgeler ve deliller bizzat okul müdürlüğü tarafından gizlenmekte, kasıtlı olarak incelemeyi yürüten müfettişlere eksik verilmektedir, dedi.
Rehber öğretmenin müfettişlerin yanında olması ve ifadelerin bu rehber öğretmenin odasında.